Beyaz kedi orada mısın? Ha? Bravo. Ha, gözün şimdi iyileşir bak. Gözüne damlattın demin göz damlası. Gözün iyileşir bak. Bu da sakin sakin kızgınlaşıyor. Bu sokaktan geldi. Hamile olmamıştır da çiftleşmeye girmiştir. Zayıflamıştır. Şimdi kilo almıştır. Heh, bu da şimdi gözüne damladı. Gözün iyileşecek kedi. Sen veterinere gelmiyorsun ya, ben sana doktorluk yapıyorum. Ha. Bravo kedi bak. Kedi kumu da tertemiz, gayet normal, stabil. Bravo, okey. Bravo. Ha. Burayı dağıtmışsınız biraz. O kadar olur. Bravo kedi, bravo, okey. Ha. Bundan sonrası atla deve değil kedi bak. Korkmana gerek yok bak. Gözün iyileşecek ha. He, tamam. Suyunu da iç. Şimdi sana kuru mama da vereceğim. He, bravo kedi. İyi, böylece doktor korkundan kurtuldun bak. Sen bu sepete girmiyorsun. Bravo. Vallahi bu. Kedi, aferin. Gorgeouskykhan.